Evet İbrahim Bey, mekanı puanla.
Mekanın barbekü sosuyla patates yiyoruz. Patates ve barbekü sosuyla çok iyi oluyor. Ee, herkesi beklerim.
Osman, on üzerinden kaç veriyorsun?
Efendim hocam. on üzerinden on hocam.
Neden?
Hocam kızartması çok güzel hocam. Sınırsız hocam.
Mehmet.
Çok güzel hocam, her şey çok güzel hocam, beğendim.
İbrahim.
Evet hocam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, siz ne yapıyorsunuz?
Ne diyorsun? Hamburger hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam hamburger hakkında ondan veriyorum çünkü her şeyi bol ve her şeyi standart.
Sence?
Çok güzel hocam. Sınırsız patates. Çok güzel hocam.
Hamburger nasıl? Güzel görünüyor. Hamza?
Güzel hocam. Hocam hamuru da hocam her şey süper hocam. Hocam her şey süper. Her şey bol hocam.
Hadi ye bakalım bir tane. Ye de seni bir kamera alayım. Hadi. Sen güzel yiyormuşsun öyle diyorlar. Oğlum hamburger yiyeceksin. Hadi İbrahim bir poz ver bakayım. Oğlum <laughs> yerken poz vereceksin. <laughs> Götür koçum benim. Yasaklanan hamburger reklamı. Bence sıkmana gerek yok. <laughs> Hadi afiyet olsun gençler.
Hocam size de afiyet olsun. Hocam burada kızartmalar sınırsız olduğu için hocam şu an yirmi üç tane patates yedik hocam. yirmi üç kova.
Bazıları yiyemiyor ama. Doydun mu lan?
Yok hocam.
Sana demedim. Mehmet, kesildin.
Efendim hocam?
Kesildin.
Kesildi mi? Evet hocam.
Hamza?
Ben devam hocam.
Devam diyor.
Hocam otuza çıkaracağız.
Atmaz ya.
Batıracağız bu dükkanı. Dükkanı batıracağız.
Dükkan kar ediyor, dükkan batmıyor. Kaç tane aldınız?
altı tane hocam.
Tam koy cebimde dursun.
Aklımıza gelirdi.
Fotoğraf değil.
Ne?
Ne hocam? Ya.
Nereye geldik?
Sonra
Hamburger yemiyor hocam. Hamburger yemiyor hocam.
Kamil, hamburger yedik ya.
Parka geldik.
Parka yürüyüş yapmaya geldik hocam.
yürüyüş yapmaya geldik hocam.
<laughs>
Yürüyüş yapmaya.
İyi tamam.
Yürüyüş yapmaya geldik hocam.
Yağları
Yani videoda bile Kamil kelimesini kullanmayacaktım da Osman Allah razı olsun senden.
Al.
Ne yazıyor orada?
Bal, bal,
Ne?
bal parmağım.
Bal Parkan. Bal Parkan. Bal
Bal,
Yo yo
Parkan.
bal, bal, bal.
bal park.
<laughs> Hocam burada ne yazıyor?
Bal Park.
Bal park Anpa.
Hocam bu ne?
Öyle yazıyor.
Park ne?
Bal.
Bak şu baştan itibaren okuyun.
Bal.
Hocam L. Lal.
Bal.
Bal park.
O, o harf değil, en baştaki harf değil. Bak şu harf değil.
Abo. Alpar.
Ha.
Ah.
Ha al.
Alpar.
Par.
Alpar.
Alparslan Parkı. Buldum.
Alparslan Parkı.
Ah günaydın. <laughs>
Alparslan.
Hocam biz bunu niye o zaman?
Hocam biz de biz de bunu L.
Yani bir tasarım hatası var, doğru.
Ben onu B sandım.
Yani onu yatay yapmış mesela ama o köşedekini dikey yapmış.
Hocam bak orada bir şey olmuş.
O yüzden bir mantık hatası var.
Alparslan.
Parkı yapan kişilere duyurulur. Doğru mu Hamza?
Doğru hocam.
Ne yapıyorsun?
Faydasını görüyorum. Ayak kası geliştiriyor.
Mesela
Baldırlarını geliştiriyor.
yavaş, daha yavaş. Heh. Baldırlarını hisset böyle, onlarla iteceksin. Eller sadece denge amaçlı. Dik dur. Tamam yeterli. İn bakayım sen.
Yok hocam durun durun. Kardeş.
Ne diyor? Merhaba.
Evet, bugün ayın kaçı?
Bugün ayın hocam yirmi sekiz Ekim.
yirmi sekiz on iki bin yirmi dört. Saat kaç? Benim saatim durmuş. Saat kaç?
Hocam dört herhalde. Büyük ihtimalle dört.
O kadar oldu mu?
Evet hocam. En son on üçe elli geçiyor.
Nasıl dört oluyor Kamil o zaman?
İbo! Osman!
El sallayın.
Yanlarına doğru git.
Yanlarına doğru gidelim. Hocam.
Gördüler ki.
Evet evet.
Of ne kadar güzel lan hocanın kamerası.
Bu kameraya el sallayın.
Allah kahretsin. Ne kadar güzel.
Selam hello.
Hamza çok Hamza. Hamza çok güzel bir kere.
Beni çekmiyor lan.
Gülmeyin ha. Alparslan Parkı. Karıştırma.
Evet. Yavaş yavaş gidelim mi?
Gidelim hocam.
Haydi.
İba.
Gitme kal kollarımda.
Osman. Hocam buraya çekin. Hocam. Çekin hocam.